Mila, odanı topladın mı Mila?
Toplamadım.
Ne yapıyorsun peki sen burada? Sen burada telefona mı bakıyorsun Mila ya?
Tamam gelsene tamam.
Al Mila, nelere bakıyorsun anneciğim? Ben sana odanı topla demedim mi? Astronot mu izliyorsun sen?
Evet, astronotum olsa.
Anneciğim, astronotun falan olamaz, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Sen de odanı topla bak. Dağınıklıklar var, onları topla, tamam mı? Bir dahaki geldiğimde telefon elinde olmasın.
Anlattık. Ki benim astronotum olsaydı. Uzaya giderdim. Aa, baba! Aa!
Anneciğim ne oldu?
Astronot geldi, astronot.
Ne astronot mu geldi?
Evet.
Astronot nereden gelsin? Ne astronotu ya?
Astronot nasıl gelir bizim evimize ya? Ne işi var?
Mila saçmalama.
Anne yukarıda hani var ya. Hani ben videonu izledim ya bunu.
E tamam, sen onun videolarını izliyordun ama anneciğim o bizim eve nasıl gelsin ki, o uzayda?
Anne.
Buraya gelemez ki Mila, değil mi Hakan?
He, sen bize şaka yapıyorsun.
Şaka mı yapıyor acaba ya?
Nerede ki? Göstersin madem inanalım.
E hadi gel gidelim bakalım madem Mila. Nerede gördün sen?
Hayır, nerede göster bakalım sen.
Nerede görmüş acaba ya, Allah Allah. Nereden arasın? E burada hiçbir şey yok Mila. Burada astronot yok ki.
Yok.
Ya bizim evde ne arasın astronot? Bize dalga geçiyor yahu.
Anlamadım ya, bizde dalga geçiyor.
Mila nereye gidiyorsun? Ya telefonda görmüş.
Telefonda mı gördün?
Telefonda görmüş astronotu Hakan ya. Ya anneciğim ben de kandırdın zannettim bizi ya. Bak astronotu burada görmüş demek ki.
Anladım.
Anneciğim peki sen odanı topladın mı?
Topladım bak.
Bakayım. Burada oyuncaklar dağılmış bile ya. Bir de topladım diyorsun. Bir de o astronot astronot diyorsun. Yürü odanı toplamaya ya. Yürü Hakan ya.
Yürü odana çabuk ya. Ben kardeşim.
Yürü gel ya. Hadi odasını toplasın ya.
Hadi gidelim biz ya.
Mila burada odanı topluyorsun, cezalısın. Kapıyı da kapatıyorum üstüne.
Astronot neredesin? Neredesin?
Mila buradayım. Saklanıyorum senden. Beni bulabilir misin?
Göremiyorum kadar olursa. Kadar mı?
Bak bakalım çadırda mıyım acaba?
Buldum.
Aa, burada değilim. Acaba nereye saklanıyorum Mila? Beni bulabilir misin?
Buldum bak.
Nereye bakacaksın bakalım? Saklambaç oynuyorum seninle Mila.
Buldum.
Hayır, orada da değilim. Bak bakalım neredeyim?
Seni gördüm. Sensin.
Hayır, orada da değilim Mila. Beni bulamıyorsun. Ha ha ha. Kaçıyorum işte buradan.
Anne, anne, anne. Anne.
Bağırıyor Mila, bağırıyor.
Ne oldu Mila? Mila ne oldu?
Geldi tamam.
Ne astronotu geldi ya?
Ne? Astronot mu geldi?
Hakan astronot geldi diyor. Ne astronotu geldi ya?
Ya ne günlere baktık, sen bize gene şaka mı yapıyorsun ya?
Az önce bakmıştık ya. Az önce bakmıştık, yoktu ya.
Ya neyse gel bir daha bakalım ya.
Hadi bir daha bakalım madem.
Bir daha bakalım.
Hadi yürüyün. Allah Allah. Nereden gelecek ki astronot ya? Saçma sapan yalanlar söylemeye başladı bu çocuk. Hayal mi görüyor? Orada mı?
Astronot var. Mila buraya gel.
Gerçekten mi? Ay ben bakamam. Ben astronotlardan korkarım bir kere.
Ne yapacağız baksana.
Ay bebeğim bakayım mı?
Mila gel buraya, gel gel
Bakayım bakalım.
Mila buraya gelin. Ay orada perdenin önünde ya. Bir de bay bay mı yapıyor Mila bize?
Bay bay yapıyor ya.
Mila nereden buldun sen bu astronotu anneciğim? Çabuk buraya gel. Mila çabuk buraya gel anneciğim. Ay ne yapıyorsun?
Neyse hemen içeri kaçalım ya.
Kaç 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 Hakan kaç çabuk. Çabuk kaçın çabuk kaçın. Orada dans ediyor mu? Ne yapıyor?
Dans ediyor, kapatalım bunu buraya.
Çabuk olun. Çabuk olun çabuk olun. Kapıyı kapatmam lazım. Çabuk buraya gelin. Koş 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 koş. Mila neredesin anneciğim? Mila yok.
Bakalım mı?
Hakan Mila nerede?
Ya bilmiyorum, geliyor en sonunda ya.
Mila yok. Hakan koş.
Aa burada ne oldu buna?
Mila sana bak astronot gibi duruyor sanki. Ah, astronot bunu etkisi altına mı aldı yoksa? Mila bak. Elleri kaldı.
Robot gibi bir şey oldu bu.
Mila ne yapıyorsun anneciğim? Korkutma beni.
Ya.
Mila sana ne oldu anne?
Hayır gitmiş buradan bu.
Bak. Aa düştü. Aa, ne yapıyor? Şuna bak. Hakan ne yapıyor Mila? Ne yaptı? Astronot taklidi yapıyor.
Ya astronot gitmiş ama buradan.
Astronot taklidi mi? Bakayım.
Bak.
Bakalım. Odada saklambaç mı oynuyor bizimle acaba?
Yok. Salona bakalım mı bir?
Bizimle saklambaç oynuyor olmasın, evin içinde gezip duruyor bu astronot ya.
Ya çok korkmaya başladım ben, ne yapacağız?
Baksana Mila, Mila gene yap anneciğim onu. Gene yap. Gene yap bakayım. Bak nasıl yapıyor bak. Bakın şuna. Bakın şuna. Aa, bayıldı bu sefer de. Bu sefer de bayıldı Hakan. Ne yapacağız şimdi? Çabuk.
Mila kalk.
Saklambaç mı oynuyor? Ne yapıyor bu astronot? Isırır mı acaba? Ne yapıyor bu astronot ya? Korkuttu beni ya.
Bebek geldi, bebek geldi.
Bebiş gelir şimdi.
Bebiş gelir, ne yapacağız biz şimdi ya?
Ne yapacağız Mila? Sen mi aradın astronotu Mila gene?
Ben perdenin arkasına saklanayım en iyisi ya.
Mila sen mi aradın anneciğim? Söyle çabuk. Ya Hakan Mila'ya bir şey oldu. Çabuk gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne yapıyorsun, hemen saklanıyorsun ya?
Ne oldu buna gene ya? Ben saklanmaya gitmiştim ya.
Baksana.
Ne oldu Mila?
Bir şeyler oldu.
Mila!
Mila kendinde değil galiba.
Aa, cidden kendini.
Aa.
Aa.
Aa!
Ben paten giymek istiyorum.
Bak şimdi de paten giymek istiyorum diyor.
Yap şimdi.
Ne yapıyor bu kız ya?
Aa!
Peki astronot bizimle saklambaç mı oynuyor? <gasps> Perdede mi?
Perdede.
Perdede bir şey var Mila, baksana gölgesi gözüküyor.
Nilya buraya gel.
Mila, Mila Hakan.
Nilya.
Mila, Mila bayıldı Hakan, ne yapacağız?
Kaçalım mı? Ne yapalım ya?
Gölge var perdede, Mila burada bayıldı.
Gel gel, astronot geldi. Astronot geldi işte.
Ne?
Astronot geldi. Ne yapacağız?
Buraya mı geldi? O zaman bir şey söyleyeyim mi?
Kaçalım mı?
O zaman bence evden kaçalım direkt.
Kaçalım o zaman.
Hadi çabuk Mila kucağına al kaçalım. Ay Mila'ların kapısı da açıkmış. Gireyim bakalım yahu bunlar nerede acaba ya? Ay ışıklar da açıkmış. Elimde de fener kaldı yahu. Neyse bırakayım bari şunu şu kenara da. Ay gideyim bakalım ne abur cubur aldı bunlar yahu. Bir bakayım bakalım etrafa, bu odada varlar mı acaba? Bir bakayım bakalım şu odalara yahu. Ay ne güzel oyuncaklar var. Ay bilgisayar varmış burada, oyuncaklar varmış. Hangisini alsam acaba yahu? Ay şu bilgisayarı biraz karıştırayım bakalım. Bir hacklesem mi acaba şu bilgisayarı ya? Ay bakalım bakalım dolaplar. Ay dolabın kapağı bile kırılmış. Bu ne ya böyle? Ay bunların hiç abur cuburu da yoktur şimdi. Ay bir bakayım bakalım şöyle içerilere. Nerede acaba bunlar ya? Gelip de beni basmasalar. Da maskeler var ama ay. Ay baksana bu da bu. Ay burnunu karıştırdım ya. Ay karton ketin bile burnunu karıştırdım. Ne yapıyorum ben ya? Allah Allah siz görürsünüz. Neyse ben gidiyorum. Deli galiba bunlar ya. Hadi bakalım. Şimdi gideyim de şu Mila'ları birazcık korkutayım. Mila!
Anneciğim ne yapıyoruz biliyor musun? Zıplama oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım zıp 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 zıp. Nilya sen de zıpla bakalım. Ay Nilya zıplayamıyor ki, sadece gülüyor sana anneciğim. Aa baba ses mi geliyor?
Evet.
Mila kapı falan mı açıldı? Hii, Mila dur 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 dur. Dur sen. Aa! Mila hırsız gelmiş. Mila çabuk kapıyı kilitle. Çabuk kapıyı kilitlememiz lazım anneciğim. Anahtar nerede acaba? Ay girmez inşallah ya içeri. Ay Mila giriyor. Dur, sessiz ol bakalım. Mila sessiz ol. Aa Nilya'yı alıyor ya. Dur bakalım, dur bakalım sen ne yapıyorsun?
Ha, siz nereden çıktınız?
Biz buradaydık tabii ki de ya. Sen nereden çıktın asıl?
Sen oyundan
Ben dışarıdan geldim.
Ya sen dışarıdan geldin de sen ne yapıyorsun? Sen kimsin ya?
Ben hırsızım.
ben sana
Hırsız mısın? E çocukları bunlar
Evet.
hırsızlık yaparım.
sen biz buradayız, hiç korkmuyor musun? Mila çabuk, Mila çabuk polisi ara anneciğim.
Hadi gel sana hırsızlık.
Telefon orada.
Polisi mi?
Telefon orada Mila çabuk.
Polisi aramayın.
Al anneciğim. Al anneciğim çabuk polisi ara anneciğim.
Polisi aramayın.
Çabuk, çabuk Kerem komiseri ara anneciğim çabuk. Ay nereye gidiyor baksana, bu perdeye gitti.
Kerem komiser. Kerem komiser gelsene. Hırsız var evde.
Evde hırsız vardı anneciğim, çabuk geldi.
Evet, hırsız var.
Çabuk geldi anneciğim.
Kerem komiser annem bizi korktu.
Aa bak gitti. Mila nereye gitti bu? Aa perdedeydi gitti.
Ana yanına gelsin.
Aa burada saklanıyormuş, baksana şuna ya. Allah Allah dur bak gizli. Şuradan bakayım bakalım. Aa bak gene çıktı ya. Ya gitsene evimizden artık. Ne yapıyorsun bizim evimizde? Bak yakala Mila, yakala. Yakala Kerem komiseri ara anneciğim. Dur ver bana. Mila nereye koşuyorsunuz? Allah Allah nerelere girdiler? Aa Mila sen ne yapıyorsun burada? Aa orada mı? Orada mı? Bakayım bakalım. Sen bak yine buraya saklanmış ya. Baksana şuna nerelere saklanıyor anneciğim ya, dolabın yanına saklanmış. Ya sen öyle görünmediğimi, gözükmediğini mi zannediyorsun? Ha? Sen öyle gözükmediğini mi zannediyorsun? Söyle bakalım. Mila ne yapıyorsunuz? Mila yastık savaşı mı yapılır hırsızla anneciğim? Mila hırsızla yastık savaşı yapılmaz anneciğim, ne yapıyorsun? Mila düştü ya. Ne yaptın hırsız, ne yaptın ya? Bak kaçıyor bir de ya, Allah Allah. Mila anneciğim, anneciğim bir şeyin var mı? Düştü baksana ya. Ay bak bir de gıdıklıyor bak. Bak biz seni kandırmadık, sen bizi kandırdın, tamam mı? Çabuk Mila çabuk takip et, takip et. Çabuk hırsızı evimizden kova. Ay bak nerelere saklan. Vur vur anneciğim hırsız. Dur tamam, çok vurma çok vurma anneciğim. Hırsız bile olsa o kadar vurulmaz anneciğim. Aa dur dur bakalım sen. Dur bakalım sen. Bir dakika bir dakika buraya gel. Ben seni bir yerden tanıyorum. Dur buraya gel. Ay nereye yastıkların üstüne falan atlıyor manyak ya, hırsıza bak. Ben seni tanıdım. Sen kimsin? Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen görürsün, sen görürsün. Gel bakayım sen buraya. Sen. Hi ho ho. Ay. Hakan sen miydin? İnanmıyorum. Sen miydin?
Ben de tabii ya.
Hırsız mı oldun? Hırsız mı oldun geldin ya?
Size şaka yapayım dedim. Şuna bak, çok terledim ya. Nefes nefese kaldım.
Mila abur cuburları vermedik diye baban hırsız Gelmiş eve ya. Bizi kandırmaya mı çalıştın sen?
Abur cuburlar nerede? Yiyelim, baktım her yere bulamadım ya.
Aa, sana abur cubur falan yok. Yürü Mila, bütün abur cuburları alalım anneciğim. Hadi koş. Koş anneciğim. Mila anneciğim, senin sesin nereden geliyor? Ne tarafa gitti acaba ya? Buralarda bir yerlerde herhalde. Mila anneciğim sesin geliyor. Neredesin sen? Geliyorum anneciğim yanına. Hakan, Mila burada mıydınız siz ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Kimi bekliyorsunuz?
Hadi gidelim, seni bekliyoruz, evet.
Ya Rabbit'in sesi geliyor, duymuyor musunuz siz?
Biz ondan çıktık dışarı zaten.
Neredeymiş acaba, bulabildiniz mi yerini ya?
Bilmiyorum ya, sen geç hadi de ben de inceleyeyim geliyorum zaten.
Geleyim mi? Hadi dur gideyim bir bakalım. Nerede oradaymış Mila bilmiyorum. Orası neresi? Burada aşağıda mı yoksa? Yine açayım. Ha, gideyim bakalım, gel Mila. Biz seninle gidelim bakalım. Hakan sen sakın inme, tamam mı?
Bak burada.
Ne varmış? Mila bu Rabbit'in kapısı olabilir bence. Kocaman bir kapı, baksana, buraya da süsünü falan koymuş. Gerçekten korkunç bir kapı ama kilitliymiş Mila burası gerçekten. Ay gerçekten burada Rabbit'in oyuncakları falan var. Ben korkmaya başladım Mila. Burada olabilir mi acaba? Bak buranın kapısı açıkmış. Mila girsek baksak mı acaba buraya? Korktun mu anneciğim? Dur bakayım, ben bir bakayım. Buralarda olabilir galiba Hakan. Baksana ya.
Burası.
Bak burası Rabbit'in evi mi burası gerçekten? Orada mı? İnanmıyorum. Gerçekten orada saklanıyor galiba. Evet sesi de geliyor. Duyuyor musunuz Rabbit'in sesini? Nereye gidiyorsun Hakan ya?
Ben gidiyorum hadi, yiyelim yukarıda kaldı.
Ay korktu bunlar ya. Ben gideyim de bir bakayım bari ya. En korkusuz benim galiba. Ay ben de korktum. Bu ne böyle? Çok karanlık burası. Neyse buranın kapısını kapatayım da. Ay peşimize düşecek şimdi. Çabuk kaç. Mila çabuk kaç. Mila çabuk kaç anneciğim. Rabbit geliyor galiba. Bizim sesimizi duydu, bizi yakalayacak. Ay hızlı hızlı çıkmamız lazım şimdi buradan hemen. Hakan beni de bekleyin, hemen gidiyorsunuz ya, böyle hızlı hızlı gidiyorsunuz.
Hadi gidelim, hadi hemen gidelim.
Beni arkada bırakıyorsunuz. Durun bakalım, ben açarım kapıyı. Hadi çıkın siz, çıkın. Ay Rabbit'i gördünüz mü? Gerçekten oradaydı galiba. Bizi mi bekliyordu Mila? Sen de gördün değil mi anneciğim? Bizim sesimizi duydu. Şimdi bizim peşimize düşerse ne yapacağız?
Mahallenin gene.
Evet.
Ne diyor Mila, bir şeyler söylüyor. Ne diyor? Karanlık mı dedi? İnanmıyorum Mila. Gerçekten Rabbit galiba karanlığı seviyor. Ondan oraya gitmiş. Bizim evin altını nereden buldu ama Hakan?
Peşimizden geliyor.
Peşimizden mi geliyor? Mila, Rabbit peşimizden geliyor. Hakan sen de gördün değil mi?
Evet ya, orada, hadi gidelim hemen.
Hem de böyle zıplaya zıplaya geliyor ya. Nasıl kaçacağız?
Nereye gidiyoruz biz? Gizemli eve mi gidiyoruz?
Gizemli eve doğru gidelim. Parkın içinden geçelim ama, tamam mı? Orada böyle belki çocukların arasında bizi kaybeder. Oradan gidelim, tamam mı? Önce parka doğru yol alalım bakalım. Ay parkın da yolu böyle bir tane rampa vardı. Orada zor iniyorduk Hakan. Oradan nasıl gideceğiz şimdi? Baksana Mila, burada da her yer taş olmuş anneciğim. Taşların arasında da otlar çıkmış Hakan. Ne kadar garip, baksana şunlara.
Ta taşın arasından çıkmıştım anneciğim, ne kadar garip bunlar. Mila'nın çok dikkatini çekiyor Hakan bu. Mila sana ne oldu anneciğim? Sen de mi gördün Rabbit'i? Mila anneciğim biz parkı geçtik galiba değil mi Hakan ya? Parkı geçtik, nereye doğru gidiyoruz biz? Gerçekten gizemli eve de biraz yaklaştık sanırım. Mila araba geliyor anneciğim, çabuk kenara geçelim. Şimdi Rabbit'ten kaçarken bir de ezilmeyelim. Rabbit nerede? Dur bakalım bir bakayım. Ay gerçekten arkadan geliyor, bizi takip ediyor Mila, koş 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 babanın yanına. Çabuk arabalar da geziyor, geliyor ezilmeden kenardan kenardan gidelim. Mila ne yapıyorsun? Rabbit'ten kaçmamız lazım. Hemen gel seninle buraya saklanalım. Gel anneciğim. Gel bu tarafa doğru gidelim. Baban oradan yürüsün, babanı görüyor ya. Gel biz buraya saklanalım, ayrılalım, şaşırtalım onu, tamam mı? Biz buradan yürüyelim. Bak baban da oradan yürüyor ya, karşıdan yürüyor. Nereye gidiyorsun Mila hemen babanın yanına? Bak hemen senin yanına geliyor Hakan, gördün mü ya Rabbit'ten? Şaşırtalım dedim onu, birimiz bu tarafa birimiz bu tarafa geçelim dedim, hiç beni dinlemiyor. Bak şimdi de bu tarafa gidiyor. Gel Mila, seni takip ediyorum. Mila anneciğim, ay yine bak yine bu tarafa gidiyor. Hakan hiç durmuyor ya. Mila yolun ortasında böyle koşturamayız, arabalar da geliyor anneciğim. Ay nereye gitti? Mila nerede? Hakan, Mila saklandı galiba. İnanmıyorum, ne tarafa gitti? Buradan mı baksam acaba ya? Burada mı? Mila neredesin? Seni göremiyorum ki anneciğim. <laughs> Gel buraya. Mila kaçtın gerçekten benden. Hakan galiba önümüze çıktı Rabbit. Çukur da var anneciğim, sakın basma çukurlara, tamam mı? Hadi gel kenarda. Mila elleme pis çukura. Neden elliyorsun pis çukura? Hakan, Rabbit galiba karşıdan geliyor Hakan. Baksana karşımıza çıktı.
Capu capu cappuccino assassino. Cini. Questo killer.
Asasina ne yapıyorsun? Çabuk gel. Bır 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 çok çok çatır gel. Mimi mimi balalina kapısına gelsene.
Ya Mine neden aradın? Hepsi birden evimize gelirse biz ne yaparız? Ver o telefonu çabuk bana. Çabuk o telefonu bana ver, kaçma. O telefonu. Ver o telefonu bana çabuk. O telefonu. Aa, gitti milyar dolarlık telefonum ya. Seni annene şikayet edeceğim. Gülü. Neredesin sen? Gülü.
Ay burada saklanayım da beni bulamasınlar ya. İnşallah beni bulamazlar ya.
Gülü. Gülü.
Gelmezler inşallah ya.
Gülü. Gülü.
Ay, ay geldi buraya da.
Gülü. Ah ah buradasın.
Ay, ay saklandım, gene buldunuz beni ya.
Ah ne oldu ne oldu? Ah bana bak.
Ne oldu ne oldu?
Ya bur patemimi tung tung bilmem ne hepsini aradı, cappuccino hepsini aradı, evimize geliyor.
Ne? Tuk cappuccino, assassino bilmem ne bilmem ne.
Gel gidelim.
Neydi o ya? Neydi? Söyleyemiyorum ben onu.
Telefonumu da yere fırlattı, kırdı ya.
Ne? Aa! Kapı çalıyor Hakan, gelin çabuk buraya. Hakan baksana ne oluyor kapıya, Allah Allah. Ay burada mı? Burada kimse yok. Hadi çabuk olun, içeri gidin.
Koş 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 koş.
Kapıyı kapatayım ben de. Ay.
Capu cappuccino assassino.
Hakan cappuccino burada. Çabuk içeriye gir. Çabuk çabuk. Ay kapıyı kapatmam lazım hemen ya. İnanmıyorum. Çabuk saklanın. Çabuk saklanın. Ne yapıyorsun?
Mila saklan, koltuğun altına gir.
Yap bakalım, ne yapacaksın? Hadi yap bakalım. Allah. Ha, hü yapıyor ya.
Mila koltuğun altına gir, saklan çabuk saklan.
Neydi bu? Sü müydü? Hü müydü? Çabuk çabuk saklan. Saklanın şuraya. Çabuk saklanın. Geliyor, koltuğun altına mı giriyorsun? İnanmıyorum, koltuğun altına giriyor. Saklan Hakan, saklan. Geliyor şimdi.
Capu cappuccino assassino.
Ay, beni mi unuttunuz? Beni unuttunuz. Cappuccino geliyor. Çabuk kapat kapıyı. Ay Mila neredesin ya? Saklan anneciğim. Perdenin arkasına geç. Ben de şuraya bir yere saklanayım. Hadi Hakan sen de saklan. Ya da Mila zannedip o bebeği alır götürür, tamam mı?
Assassino! Assassini cappuccini! Assassini cappuccini!
Hakan galiba evimizden. Çabuk gidelim kapıya bakalım.
Tamam bir dakika bekle bekle bir dakika bir dakika bir dakika.
Yürüyün ya, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Ne buluyorsun oradan ya?
Onun kılıçları varsa benim de var.
Ay gerçekten savaş şey gibi oldu Hakan, çok güzel oldu. Yürü yürü çabuk.
Yürü yürü yürü.
Çabuk Mila sen de gel anneciğim, hadi gidelim. Nereye gitti? Kapıya mı gitti? Hakan gel bakalım, gidelim bakalım ya. Yürü anneciğim kapıya gidelim. Ya ne yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz? <laughs>
Bir de Cappuccino'ya vuracağız, hazır mısın?
Bakalım bakalım.
Var mı dışarıda?
Var mı?
Yok yok, korktu.
Yok gitmiş galiba. Evet evet kapıda da kimse yok. Gitmiş galiba Hakan.
Korktu. Gel bakalım.
Hadi gelin içeriye gidelim, tamam. Yeter artık bu kadar ya, Allah Allah. Bir de buralara falan bakalım, bir şeyler.